Kayıtta mı? He, kayıtta. Meyveleri sayıyorum arkadaşlar. Üzüm, çilek, peach, peach.
Onları.
Hey hey!
İyi ki doğdun.
Mustafa, iyi ki doğdun Mustafa, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun sana, iyi ki doğdun.
Sen niye çekiyorsun?
Bravo!
Bravo, iyi ki doğmuşsun baba.
Allah razı olsun. Niye zahmet ettiniz?
Yakınmış.
Demek doğdun ha sen.
Bilseydim doğum.
Ahmet, pasta getir.
Üfle hadi, üfle üfle.
Alkış!
İyi, iyi ki doğdun Mustafa.
Mustafa, askere gideceğim konusu gerçek ama.
Her şey için çok teşekkür ederim. Aynen. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Şuramı yaktım ya.
İyi ki doğdun Mustafa, iyi ki varsın.
Allah razı olsun abi. Hani sen
Allah seni
Kardeşim benim.
teyzendeydin?
yanımızdan eksik etmesin inşallah.
Kardeşim benim ya.
Nasıl ama nasıl yalana geldim?
Kardeşim.
Kardeşim.
Nasıl kandırdık
Ee,
Adamı Tolga'ya düşürürler.
ama?
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
seni bu güzel günde yalnız bırakır mıyım oğlum?
Yılmaz Baba.
Virüs falan mı oğlum?
Yılmaz sağ olsun bu fikri verdi askerlik, yoksa bu adamı nasıl getireceğiz diyorum bu saatte.
Allah razı olsun. Vallahi ben de
İyi ki doğdun Mustafa.
Geldik biliyordum abi.
Allah razı olsun abi.
Anabaycan Organization. Size orta kaçmış.
Evi şeyde organizasyon olarak kullanın baba.
Ama iyi yedin ha, yalan yok. Hiç, hiç beklemiyordum değil mi?
Allah razı olsun. Geçen geçen burada askerlik muhabbeti oldu ya, ben normalde gece gelmeyecektim.
Yani.
Vermedi mi?
Fakir bunlar, bunlar ne bunun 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 bokunu yiyor bunlar.
Ne?
Lan bu benim.
Niye vermedi?
He.
Bunlar bunun bokunu yiyor.
Yok da.
Doğru mu?
Yok hadi. Acıktım da. Duyar gibi oldum.
Hakkınızda iddialara ne diyorsun?
Acı öyle ya. Acı var ya.
Ben garsonu olayı anlatayım.
Lan
Biz görüntüleri aldık, boşa beklemeyin.
Doğru mu?
<laughs> Doğru. <laughs> Test edildi, onaylandı.
rahat rahat yiyemedim de. Bir arkadaş var.
Burnumuzun bokuna bile ortak.
<laughs>
Ahmet afiyet olsun kardeşim. Ekmek getirir mi?
Varsa bir yarım abi söyle. Ama içini yemem ha, içini ayıkla.
Kilo mu yapıyor?
Hı.
He.
Bunu sürüyor, üstünü yapıyor.
Tamam kardeşim ben...
Midem yanıyor, midem midem. Geceleri uyuyamıyorum. Ama doyamıyorum da.
Normalde sen yemek yemeyi sevmezdin. Sevmiyorsun da az yiyorsun yani gördüğümüz kadarıyla da.
Yemiyorum ki.
Çünkü beleş.
He.
Yemem.
Kola da yaramıyordu sana.
Asla.
Ben de oraya.